Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün muhteşem bir teklif arkadaşlar sizinle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün tam tamına yüz T L'lik Google Play kod çekilişi yapacağım. Arkadaşlar, şartlar: birincisi kanala abone olmak. İkincisi videoya like atmak. Üçüncüsü videoya yorum atmak. Arkadaşlar, bu şartları gerçekleştirdiniz mi? Çekilişe katılmış oluyorsunuz ve şarktan çıkan kişiyi bir ya da iki hafta sonucunda açıklamaya ve sabitlenmiş kısma koyacağım. Bundan sonra bana Instagram'da D M aracılığıyla bana ulaşıp kodunu tam tamına teslim edeceğim. Bir dahaki arkadaşlar videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Şurada videoyu uzatacağım biraz. Bir dakika olsun diye.